Dayak attığınız kimse oldu mu hiç?
Yok, olmadı. <laughs> Ben anlatırım sonra. <laughs> Hastalık abi.
Yakamıyorsunuz.
Hastalık yani. 7 Avrupa, 2 Dünya Şampiyonluğu, 1 Dünya ikinciliği, 1 Avrupa üçüncülüğü, 2 Dünya Kupası şampiyonluğum var.
Maşallah. <laughs>
Evet, böyleyiz yani. Biz Türk kadınları böyleyiz, başarılıyız. Ki evde mesela bir madalya buluyorum. Bu hangi maçtaydı ya diyorum, hangi turnuvadaydı? İşte ne bileyim dünyanın bir yerinde bir turnuvada altın madalya almışım yani. Evet arkadaşlar, kanalı takip etmeye başlıyoruz. Hep birlikte.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Gülsüm Hanım. Gülsüm Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kendinizden kısaca biraz bahsedebilir misiniz?
Gülsüm Tatar, 1985 Kars doğumluyum. 40 yaşında.
Hemşerimsiniz.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> 40 yaşındayım ve halen daha ringlerde mücadele etmeye devam ediyorum.
Bu gücü nereden alıyorsunuz?
Karslı olmaktan alıyorum abi. <laughs> Bu gücü nereden alıyorum? Bir kere Türk kadını çok güçlü.
Hı hı.
Türk kadını her alanda, her branşta, her şeyde ciddi anlamda o Türklüğün vermiş olduğu, yani bu nasıl anlatabilirim ki ya? Güçlüyüz abi ya. Yani bunun bir tarifi yok. Yani bir olimpiyat şampiyonumuz bile Türkiye'de boks tarihinde bir kadın boksör yani.
Evet, evet.
Düşünün. Yani kadınlarımızın güçlü olması, başarılı olması her alanda, her anlamda böyleyiz yani. Biz Türk kadınları böyleyiz, başarılıyız.
Peki şampiyonluklarından birazcık bahsedebilir misin?
Tabii benim Türkiye şampiyonlukları sayısını hatırlamıyorum ama Avrupa, 7 Avrupa, 2 Dünya şampiyonluğu, bir Dünya ikinciliği, bir Avrupa üçüncülüğü, 2 Dünya Kupası şampiyonluğum var.
Maşallah. <laughs>
Evet, Türkiye şampiyonluğlarını saymak istemiyorum yani.
Ya o biraz şey kalıyor.
Biz artık dünya çapında madalya aldığımız zaman Türkiye şampiyonlukları, Türkiye işte ikincilikleri, dereceleri tabii.
Evet, biraz basit kalıyor.
Ya uluslararası o kadar çok şampiyonluklar yaşadım ki evde mesela bir madalya buluyorum. Bu hangi maçtaydı ya diyorum, hangi turnuvadaydı? İşte ne bileyim dünyanın bir yerinde bir turnuvada altın madalya almışım yani. O yüzden şampiyonluklar çok.
22 senede bayağı bir şampiyonluk sığdırdınız.
22 senede, evet, çok şey sığdırdık.
Peki ringlere veda etmeyi düşünüyor musunuz?
Şöyle tabii ki amatör boksa bu yıl zaten son kez Türkiye şampiyonluğuna çıktım, katıldım. Bir önceki işte önümüzdeki yıl amatör olarak dövüşemeyeceğim. Çünkü boksta 40 yaşına kadar amatörde müsabakaya çıkabiliyorsunuz ama profesyonel olarak tabii ki devam edeceğim.
Hı hı. Peki profesyonel olarak ne zaman dur diyeceksiniz yoksa Daha zamanı var mı?
Ya onda da biraz da yani bokstan, profesyonel boksta tatmin olmak istiyorum. Yani o keyfi, o zevki, o şeyleri yaşamayı seviyorum. Onda tabii ki herhalde bir 2 yıl kadar daha profta.
Herhalde bir bağımlılık gibi yapıyor, bırakamıyorsunuz.
Hastalık abi, hastalık yani boks gerçekten bir hastalık.
Peki sokakta size böyle
<clears throat> Yok, hiç işim olmuyor. Eyvallah kardeşim <laughs> diyorum, gidiyorum böyle. Yok.
sokakta dayak attığınız kimse oldu mu hiç?
Yok. Olmadı. Ben anlatırım sonra.
Gençlere söylemek istediğiniz tavsiyeleriniz var mı?
Yani spor, özellikle genç arkadaşların yani spor yapmalarını tavsiye ediyorum. En azından egzersiz yapmalarını tavsiye ediyorum. Spor yapabilenler spor yapabilme imkanları varken asla bunu ihmal etmesinler. Yani antrenmanlarını asla ertelemesinler. Bir antrenmanı ertelemek belki de çıkacağı müsabakada ona madalyayı kaybettirecek. Ama o antrenmanına devam etmesi, o disiplinini koruması belki de çıkacağı o müsabakada altın madalyayı kazanmasına sebep olacak. Yani antrenman ve istikrar, disiplin çok önemli.
Çok önemli. Sizi en çok zorlayan rakibiniz kimdi? Veya en çok etkisinde kaldığınız maç hangisiydi?
Şöyle diyebilirim, en güçlü rakibim bir İrlandalı boksör Katie Taylor var.
Hı hı.
Bir de ismini hatırlayamadığım bir Fransız rakibim vardı. Ama en çok tabii ki Katie Taylor'dı.
Sizi çok zorladı.
Evet, zorladı ve kadın boksunda birçok kıza da ilham kaynağı oldu.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığınız için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, kanalı takip etmeye başlıyoruz. Hep birlikte.
They call me a god. They call me a